Sese doğru. Gelin gençler. Bugün çok farklı bir videoyla karşınızdayım. Bomba bomba isimler var. Onlarla birlikte CSGO çekiyoruz. Ümidi var. Ümidiciğim merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ümidi'yi zaten biliyorsunuz.
Abi sen beni boş ver, ekibi
Ben de iyiyim.
Allah.
tanı.
<laughs> Emrecan!
Tamam işte tanıtacağım. Ondan sonra Gereksiz Oda kanalından Emrecan var. Emrecan.
Merhaba abi.
Nasılsın Emrecan?
İyi abi, sen nasılsın valla?
Vallahi iyiyim bildiğin gibi. Ve Furkan var. Furkan Yaman HD kanalından. Furkancığım sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
İşte böyle vallahi iyiyim, teşekkür ediyorum. Gençlerle birlikte CSGO oynayacağız işte biz de. Daha doğrusu oynamaya çalışacağız. Çünkü Emrecan ve Furkan çok iyi oynuyorlar. <laughs> Efsane oynuyorlar.
Yok abi valla.
Yok öyle çok iyi oynuyorsunuz ya bize oranla. <laughs> Ben onu belirteyim de kendimce. Ha, biz zaten eğlencesine geyiğine giriyoruz. Ümidiyle gariban gariban çerez gibi geziyoruz ortada.
Ben GTA'da bekliyorum onları.
Şimdi biz bir dakika, ben kimle beraberim şu anda?
<laughs> Ya sen abi beni vurman lazım.
Ben hiç bakmadım ona. Dur dur.
Bendesin abi, bendesin.
Sen Furkan'lasın abi.
Ha, Furkan'la beraberim. Anti terörist miyim ben peki?
Aynen.
Bakayım. Ha, biz anti teröristiz. Terörist. <laughs> Bir dakika, bir anda acemi oldum. Terörist. Şunu görünce vuracağız mesela. Tamam anladım.
Ya sen.
Tamam, başladık mı?
<laughs> Başladık başladık. Hadi bakalım. Haydi Furkan. Hoba. Hızlı başladım.
Vay arkadaş.
Çok hızlı başladım yalnız.
Başladık mı?
Yine şikeyle başladı oyun ya.
Emrecan korktum.
Kanka. Dur.
Hoba ana. Emrecan niye vurup duruyorsun beni?
Hasan abi. Hasan abi.
Efendim.
Korkuyorum.
Aa kol bozuk.
Abi nereden vuruyorlar?
Hadi be. Alamadım.
Ya abi bıçaklayacaktım ya.
Furkan sen kimi bıçaklıyorsun oğlum?
Abi 90 vurdum, ne diyorsun abi?
Hasan abi geldi.
Aldım.
Hasan abi geldi.
Arkanda.
O dikkat, arkanda arkanda.
Yok.
Emrecan.
Ben öldüm abi çoktan.
<laughs>
Hadi Furkan, alacağız bu maçı çocuğum.
<laughs> Hadi Emrecan, bu maç bizimdir hadi.
Alacağız.
Abi bu maç bizim değil. Aa vurdum.
Nasıl vurdun lan harbiden?
Ah, kim sıkıyor? Bak yandan yandan sıkıyorlar ya.
Furkan <laughs> mermiler geçti böyle üstümüze.
Hadi be.
<laughs>
Aa.
Sakin.
Alacağız bu maçı, başka yol yok. Bizde.
Yeter öl artık ya.
Hadi
Ya.
Abi bir mermim var şu an, bir mermim.
be.
Emrecan, ben bir şey söyleyeyim mi? Bunlar kesinlikle çelik zırh falan bir şey giyiyorlar ya. Çelik yelek falan.
<laughs> Abi çelik zaten var ya herkeste.
O silah yapıyor ya.
Yok, sizdekiler daha bir kaliteli demek ki.
Aa aynen.
Oba, aldım Ümidi'yi.
Hadi be.
Ümidi'yi aldım, yeter bana.
Olamaz ya.
<laughs> Headshot mı almışım bir de Ümidi'den?
Abi Furkan'ın yerini...
Headshot. Affetmem.
Allah korktum.
Furkan.
Beni korkutuyor.
Arkanda.
Arkadaş.
Abi nerede?
Emrecan da sürekli Ümidi'yi kollar. Bırak Ümidi'yi de birazcık biz başa baş gidelim onunla.
Adamım benim.
Abi.
Helal olsun adamım.
Emrecan sen hangi ara doğdun geldin ya?
Kanka ben.
Arkadaşlar Emrecan hack var.
Of hadi be.
Hadi be.
Yok böyle bir şey, ben hem öldüm hem
Doğmayı.
Baskı yaptırtma kendine Emrecan, coştur.
öldürdüm.
Abi tek atacağım şimdi. Hop.
Ana harbi attı lan.
Hadi be.
Tamam. Abi.
İşte.
Lan ömrümü sıktım Furkan'a ya.
Yer.
Furkan tek atacağım.
Aa!
Of.
Helal olsun.
Abi.
Hadi be orada Emrecan.
Yeter ulan, gaza geldin, getirttiniz beni.
Ulan Emrecan nasıl öldün ya?
Hasan abi ses çıkmıyor bak, gelebilir. Arkamıza bakalım.
Güzel.
<laughs> Adamlar da nasıl bir paranoya oluşturduysak. Lan durun bir yürüyeyim be.
Orada bak dikkat et. Oo! <laughs>
Ümidi. Anca totoma totoma.
Evet abi.
Gel buraya gel. Şu kim şu? Şu kim? Hadi be.
Oo.
Adam arkasını dönüp vuruyor. Tık diye bakmadan sıkıyor.
Hasan abi efsane.
Hadi be. Ulan Furkan, ulan Furkan.
Sinirim bozuldu. Emrecan.
Abi vallahi şansa vurdum, kabul ediyorum.
Kaç benden. Kork gazabımdan.
Ya yapma.
Abi!
Takım oyunu Furkan.
Harbiden ne yaptınız siz ya?
Hadi be.
Ümidi the Babo.
Emrecan aynı yerde. Aynı yerde dikkat et.
Güle güle.
Emrecan hadi alırsın onu.
Çak diyeceğim.
Hadi.
Şaka yaptım ya.
<laughs>
Hadi be.
Lan durun. Güldürmeyin adamı ya.
Sen kimi bıçaklıyorsun koçum diyecektim, olmadı.
<laughs>
Furkan bir canım var, bir canım.
Olsun Furkan, denemen yeter çocuğum.
Abi vallahi bir canı kaldı ya.
<laughs>
<laughs> Bir canım var.
Abi üflesek ölecek yani, o derece ya.
Oo.
Abi Emrecan'ı öldürmek var ya o kadar zor ki. Aynı
Helal olsun
<laughs>
yerdeyim Emrecan, gel buraya.
Emrecan.
Neredesin?
Abi korkuyorum. Ümit abi geliyor.
Orada Emrecan dikkat et.
Hop alırım böyle Ümidi'yi. Ümidi'yi aldım.
Orada orada öldür onu.
Hop.
Hadi be!
<laughs>
Nereden çıktın?
Oh, <laughs> hem de bıçak kaldı. <laughs>
Nereden çıktın sen?
Abi gözünü seveyim. Abi şey lan, bir de bir canı var galiba.
Evet.
Helal lan Emrecan.
Ümit abi hadi. Bu sefer alıyor. Artık alalım bir zahmet.
Hadi aynen galibiyete doğru.
Abi sıkamıyoruz ya bir yere. Bir de saçma sapan bir silah var elimde. Hop
Arkanda.
Ah.
Ah.
hoppala cuppala. Furkan hiç sesin çıkmıyor. Neredesin?
Abi ben sesim çıkmıyorsa birinin peşindeyimdir.
<laughs> Hayır bana da söyle.
O yüzden bıçakladım bak.
Abi işte ya.
Önden sen benim <laughs> bana niye sık panik oldu.
<laughs> Panik oldum abi valla.
<laughs> Camdan mamdan giriyor artık o derece.
Of.
Dur sıkıştım
Kardeş.
Ulan Furkan.
buraya.
Abi Furkan hile açmış.
Abi kesin bir hile var zaten de sizde de var galiba. Sıkıyoruz sıkıyoruz.
Abi
Ölmüyorsunuz ulan. Yeter ölsene.
<laughs>
Oo headshot yemişim. <laughs> Abi dur dur. Kendim headshot aldım sandım. Kendim headshot yemişim. Seviniyorum bir de ona.
Bir dur ya, bir dur Furkan ya.
kaçamadım ya. <laughs> Kaçmaya çalışıyor, kaçamadım.
Hadi be.
Abi korkuyorum bak.
Gel.
Furkan konuş ya.
<laughs> Bir üflemelik canı
Kankacım bana gerek yok.
Hadi be.
kalmışmış meğersem.
Ümit abi veriyoruz maçı ha.
Orada orada orada.
Ya!
Helal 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 helal.
Gidiyorum ben hep ya.
Hasan abi de buralarda.
Lan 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 lan. Dur görmedim ya, öbürüne gidiyordum. İkisi de yan yanaymış.
İkisini de aldım.
Abi Furkan görünmüyor.
O ta nereden vurdu seni ya?
Bak.
Ay çok güzel öldü. Canı azmış ama galiba, değil mi?
Yo.
Nasıl değildi lan oğlum? Çok iyi vurdum ama.
Karşında karşında Furkan.
Emrecan hadi Emrecan toparlan.
Sıkıntı Emrecan.
Helal. Korkuyorum, Hasan abi nerede?
Hadi be.
Hasan abiyi aldım ben, arkandayım merak etme, koruyorum seni.
Gel abi.
Abi bana bıçak verdiler. Ben
Orada orada orada.
Oha ya.
bıçakla geziyorum ya.
Oğlum bunda nasıl bir silah var ya?
<laughs> Allah. Otom yok en azından valla.
Hadi be.
Bıçaklayacak seni Ümit abi.
Ben bıçakla geziyorum abi.
Hayır.
Haberiniz olsun.
Öldürdüm.
Sonra vay ben duymadım. Vay ben görmedim. Vay benim haberim yoktu.
Oğlum.
Demeyin.
Emrecan bıçak turuna gelince haber ver de beraber takılalım.
Tamam abi. Abi.
Ya.
Efendim çocuğum söyle canım.
Aldım onu.
Abi nasıl öldürüyor?
Silahla işte. <laughs> Yeri geliyor bıçakla.
Abi yerde fare mi var?
Böyle.
Bana mı öyle geldi ya?
Hadi be.
Hadi be.
Tamam. Nerede? Oo.
Allah'ım ya Rabbim.
Furkan ne taraftasın?
Abi ben sağ taraftayım.
Abi ben silahın namlusunu çeviremiyorum adama ya.
Tamam.
Bir sıkıntı oluyor nedense.
Sensitivity'yi arttır abi.
Acaba hassasiyetle ilgili bir sıkıntı mı?
Abi bıçağı aldım, benimle gel.
Tamam.
Neredesin Emrecan?
Lan arkamdan.
Burada abi, burada
Terbiyesiz arkamdan sıkıyor. Yan tarafta Furkan.
Abi arkana atlayacak arka Ümit abi. Atlayabilir, bu map nasıl bir map? Gel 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 sen gel gel.
Abi ben neredesiniz ben?
Geri gel.
Geldim geldim geldim.
Arkandayım Furkan.
Ümit abi buradan ayrılma.
Tamam.
Aa!
Ha yukarıda yukarıda.
İkisi de burada. Karşıdalar.
Karşıda.
Sen Hasan abiye dikkat et.
Hadi be.
Abi canlarını indir yeter. Ya!
Tamam.
Tamam.
Olmadı ya.
Tamam.
Neyse.
Ne oldu? Bıçak gitti mi?
Bıçağım
Benim silahım çok kötü ya.
gitti neyse.
Ümit abi arkana sen kolla buraya, arkana yasla gel.
Aynen aynen tamam, sen de buralarda dur ama.
Tamam.
Zaten 15-15 ikimiz. Oha!
Abi gelmiş.
Vay be!
<laughs>
Gel abi.
Hasan abiye bak, böyle bir pusucu yok ya.
Hadi be. Ulan ya.
Emrecan
Aha Emre, hadi Emrecan.
Dur dur ben bir yer...
Emrecan
Sen Hasan abiyi bul, Hasan abiyi.
yapalım gel abi.
Hasan abiyi bul.
Aynısını biz yapalım. Gel bizim base'e pusalım.
Öyle mi? Bıçak mı aldı onlar?
Emrecan beni bekle.
Aha bak orada.
Emrecan.
Şurada.
Beni bekle Emrecan.
Gördüler gördüler Ümit abi gördüler.
Aha şu. Emrecan arkalardan bir yerlerden dolanacak.
Başka bir giri...
<laughs> Kaçıyor. Gel gel.
Abi olmaz ki böyle Furkan.
Hadi be.
Çak.
Hah tamam. Geliyorum.
Ümit abi arkana yasla, yalvarırım bak.
Oo. Bak buradayım, gel sen.
Abi canlarını indir.
Bizim mekana gel.
Yo siz gelin, biz niye gelek? Biz gelmiyoruz.
<laughs> Böyle oyun mu olur ya?
Sen de altın. Onda da mı var bıçak?
<laughs> Lan hayır ya.
Baba! <laughs>
Ne?
Lafa tuttular ya. Lafa tuttular ya.
<laughs> İşte bu be.
Bunlar çakal olmuş kardeşim.
Kanalından.
Alem çakal olmuş.
Evet. Videoda alıyoruz. Videoda alıyoruz maçı.
Ya videodayız ama ayıp yani şimdi.
Helal olsun be.
Benim videomda, benim videomda.
Vallahi garip oldu.
Ulan videonun sahibi bıçaklanır mı? <laughs> Azıcık azıcık saygı olur
Şatsa
Helal olsun.
ya.
Hasan abi Furkan'ı bıçaklayacaktım da sen arkadaydın ya.
verin bari. <laughs>
<laughs>
Abi çok iyiydi.
Vallahi helal olsun Emrecan.
Ya ben de şey sanıyorum hani siz gelin biz niye gelelim falan diyorlar yani. Gerçekten öyle sanıyorum. Biz de delikanlılık yapalım dedik gidiyoruz lagaluga. Adamlar arkadan dönmüşler ya.
Ümit abi beni dikkat ben de arkadaydım.
Allah ben de beklemiyorum hiç.
Terbiyesizlik, terbiyesizlik, dur.
Süperdi ya. Vallahi süperdi.
Bundan sonra var ya, yok kardeşim şeylik falan, delikanlılık. <laughs> Arkadan arkadan sıkacağım.
<laughs>
<laughs>
Ha?
Vallahi billahi
Devam et. <laughs> Devam et Hasan abi. Cenaze namazındayız şu an bizim askerlerin.
vallahi öldüm de rüyamı gördüm.
Beni bıçakladılar ya, ona müzik yapıyorum şu anda. Terörist olduk, dur bakalım. Neredesin hani? Isınmaymış daha.
Ya şimdi başlasın. Aynen ısınma bitiyor ve direkt başlıyor.
Affetmeyelim ya, alalım şunu hadi bakalım.
Hadi Emrecan, güveniyorum sana.
Hadi abi bu sefer alıyoruz.
Biz hep alıyoruz.
Furkancığım ben de sana güveniyorum. Haydi Furkan, destekçinim çocuğum.
Haydi Emrecan.
Abi biz bir takımız.
Bizde zaten iş yok. Bizim.
Aynen, biz hep aldık takım olunca hadi.
Biz neyiz? Biz neyiz? Dur.
İşte bu.
İyi.
Ne oldu? Takım ne oldu?
Size.
Bozuldu takım. <laughs> Gitti takımın yarısı.
Gaza geldim abi, şu an gaza geldim. Yine ölüyorum ama.
Evet Emcan, ne oluyor Emcan? Allah.
Abi.
Oha! Emrecan.
Abi Hasan abi.
Olamaz.
Ney bıçaklıyorsunuz siz ya? Ha?
Sesi geldi geldi senden aldı diyor kocam.
Ha ne oldu? Abi bunların var ya inine girelim Furkancığım.
Hadi be.
Çok güzel ölüyorlar orada.
Tamamdır, ben oradayım zaten.
Doğup duruyorlar ya sürekli. Hadi be.
O. Keklik gibi ne güzel, mis gibi.
Hadi be.
Tüh ya. Hadi nerede? Bak kim? Nereden? Hop hop. Delikanlı gibi gelin. <laughs>
Anam nereden çıktı?
Arkanda Ümit abi, arkanda lütfen. Abi M4'ün sesini sevdim ya.
Ne oldu ha?
Hadi hadi.
Ümidi the Babo. Öyle kenarlara pısmak falan yok çocuğum.
Abi Furkan bana bıçak fırlattı.
Abi çok şey var, kestim öyle böyle değil.
Hadi be.
Kanka.
Kim? Allah o ne ya?
Gaza geldim ben, durun bir dakika. Of, gaza geldim bir dakika.
Gaza böyle gelir Furkan, çık oradan çık.
<laughs>
<laughs> Hasan abi yok. Hasan abi yok.
Arkanızda bıçak atacak.
Bıçakla arkanızda geziyorum.
Nerede lan?
Ayak sesimi duyuyor olabilirsiniz.
Emrecan korktun mu? Korktun mu Emrecan?
Abi Hasan abi vurun bırak.
Allah.
Hadi be.
6 canım var.
Bir şey. O değil, Ümit abinin sesleri çıkmıyor. Neredesin abi?
Arkana bak arkana. Furkan 360 döne döne gidiyor ya.
Lan böyle bir şey yok ya, adam üstümde çıkıyor.
<laughs>
Bir oradan çıkıyor bir buradan.
Hasan abi nerede ya?
Ensendeyim.
Vallahi bilmiyorum ben. Saklanıyorlar, bir şeyler yapıyorlar ama.
Ben de Hasan abi arıyorum öyle. Lan! Sen kime bıçaklıyorsun?
Hadi be.
<laughs> Hasan abiymiş ya.
Abi.
Ben de Furkan sandım ha.
<laughs> Bıçakla <laughs> lan arkaya bir saniye geç dönseydim var ya, ensene indiriyordum 11'lik soğanına.
Bıçakla gelince lan lan diyorum.
<laughs>
Abi vallahi var ya, Furkan sandım. Sizin elinde şeyle gezince.
Ya Furkan ya.
Her bıçaklı koşuyordun arkasından Hasan abimizin. Allah.
Oo, akıllı ol Furkan.
Kim o sıkıyor ya? Kim?
Canı çok az, canı çok az, canı çok az.
Bir dakika, bir dakika.
Hadi be.
Yukarıdalar, yukarıdalar Emrecan.
Aldım abi, aldım.
Helal. Aha.
Furkan nerede?
Arkada arkada. Oo, aldım.
Helal.
Aldım.
Şurada şurada, gel gel şurada.
Furkancığım durumlar ne? Oha.
Oh.
Vurdum, havada vurdum.
Havada uçtum be.
Arkadaş ya. Kılımızı kıpırdatamıyoruz ya bu.
Oo.
Ana.
<laughs> Oo!
Helal be.
Bildiğin var ya, kılımı kıpırdatamıyorum lan.
<laughs>
Nasıl oyun oldu bu?
Lan 3 canım var, hayır.
Geçti bu.
Ulan Emrecan bıçak yiyorsun, yazıklar olsun ya.
Abi.
Can bu yine ya, ben bıçak ata da valla.
Hadi be. Dur ya dur, bir taktik buldum ama.
Abi Hasan abi iyice öldürüyordu beni ya.
Şu artiste bıçak attırıyorsun ya.
Neredesiniz? Konum atın. WhatsApp'tan konum atın gençler, geliyorum yanınıza.
Furkan, abi ölmeyi düşünmüyor Furkan ya.
Çok güzel, çok güzel.
Furkan 13 demiş. Vay yavrum vay.
Abi.
<laughs> Ne oldu Emrecan?
Abi bulamıyorum.
<laughs>
Allah.
Geldim Emrecan, geldim.
Abi tamam öldürdüm.
Hadi be.
Güzel güzel.
Geldim adamım.
Fark attım.
Ümit abi bu sefer oynayamıyorum.
Rahat ol, rahat.
Hadi Furkancığım.
Ölmeyeyim.
Sağdan geliyor, sağdan geliyor. Dikkat et.
Yukarıdan geldi.
Anam abi sen de helal.
Güzel. Hadi be, ben de var ya Furkan aldım.
Bak bak bak.
Aha.
Bari birini götüreyim yanımda giderken. Hayır ya, sıkıştım kenara. <laughs> Kenara sıkıştım, olmaz.
Bıçakla geliyor.
<laughs> Kaçıncı bıçak bu ya?
Yapma be. Lan
Olmaz ki.
Hadi Furkan hadi.
tam da mermi değiştiriyordum ya.
Zaten onu görüp hayvan gibi koştum üzerine doğru.
Hadi ya.
Hasan abi.
Alırım.
Bak.
Hadi be. Arkadaş 3 kişi birden vardı aynı sahnede. Yeni doğanla yeni ölen. <laughs> Bir de ikinci kişi.
Furkan böyle bildiğim var ya, Marazali gibi çift barette almış.
<laughs>
Bak bak bak, tiplere bak bir. Hadi be, dur dur.
Hadi be Furkan.
<laughs>
Ne oldu Furkan?
Ah.
Bıçaktan gelemiyor mu?
Gelemiyorum kanka, olmuyor.
Ümit abi gel, Ümit abi saklan, saklan.
Emrecan dikkat et.
Ümit abi gel, geri gel, geri gel, geri. Yukarı çık gel, şu yukarı çık.
Ulaştı mı o şeye?
Evet ulaştı.
Ben ufaktan indiriyorum canlarını.
Abi sen canlarını indir abi.
Tamam.
Abi burada abi.
Vurayım mı? Vurayım mı?
Burada abi. Abi
Hadi Emrecan hadi.
Dur dur.
indir içeride. Aa!
Oh be.
Hadi be. Al o canı, indi bayağı aşağı.
Onun indi mi? Dur bakalım. Bunların can...
İndi indi.
Emrecan bak yanımda dur.
Öldüm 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 öldüm.
Ölme
Gel gel gel.
Erken
ölme.
Baba.
yenilmeyelim.
<laughs>
Ölme.
Ya! Gitti, öldüm abi valla.
Nerede öldün ya?
Şimdi Emrecan alacak yalnız. Kötü olacak.
Oha ya.
Güzel.
Lan pompalıyla dibinden.
Oha.
Ya oha.
Geliyorum.
Aman Emrecan aman diyeyim bak.
Furkan geliyor bak Ümit abi.
Ümidi geliyorum Ümidi.
Hadi be.
Abi.
Yine mi geçti altın şeye?
Bak nereye gitmiş bak, AWP ile geziyor.
Evet. Furkan bizim base'de. Ümit abi. Yukarıda yukarıda arkanda arkanda.
Nerede nerede?
Ay ya!
Tamam alırım onu, alırım. Alırım merak etme.
Evet.
Şimdi gitti mi tekrar bıçak?
Yok yok. Onda var bıçak.
Oha.
Ölünce nasıl gitmiyor ya?
Oha, iki kişi bir arada geziyor bunlar Furkan.
Bıçak da öldürür.
Abi.
Emrecan.
Ben ön...
Emrecan burada duralım.
Gel gel Ümit abi gel, Ümit abi gel gel yukarı.
Geliyorum ben arkandan. Sen devam et.
Tamam buradayım merak etme.
Arkandayım. Bekle.
Buradayım merak etme. Aha oradalar.
O at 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 at. Of be.
Abo.
Dur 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 dur. Lan lan lan. <laughs> Hayır ölme.
<laughs> Abi.
Yüzde haydi be.
Oo.
Senin canlarını indirip bırakman lazım.
Abi var ya, tahtanın arkasından arkasından vurdular.
Bak Emrecan riske atma oğlum.
Yok böyle.
Geliyorum geliyorum ben. Bakıyorum sadece.
Geliyorum, bekle Furkan.
Nerede?
Bekle.
Furkan ortalıkta yok.
Bekle.
Çünkü birazdan sen de altın seviyeye ulaşacaksın. Bekle yani, sabırlı ol.
Arkamdan gel. Arkamdan gel.
Ha, canlarını indir abi sen.
O buradan geliyor.
İndirdim. Ümidi'yi indirdim.
Tam sese gel aldım.
Ümidi'yi havlayabilirsin Ümidi'yi.
Alakası yok.
Burada Furkan da burada. Furkan da
Alakası
Geliyorum tekrar.
burada.
yok.
Ya!
Ha.
Tamam.
Güzel.
Ne oldu, gene mi öldün?
Hadi
Yok abi öldüm ya. Ben onlara yanaşmam çok zor.
Abi dur ya. Ya bu silahla yapacağım bir şey yok.
Ümit abi.
Pompalı yaklaşmam lazım.
Çok az kaldı. 3 silah kaldı.
Emrecan sen ne zaman şey yapacaksın?
3 silah sonra.
Furkan şunları bir oyalayalım çocuğum.
Tamam hadi.
Hazır mıyız?
Abi çok zor ya. Ben nasıl yanaşacağım bunlara?
Oradalar.
Dur dur ben bir yolunu buluyorum. Dur sen öbür taraf.
Sağdan gelecek Emrecan. Sağ tarafta dikkat et.
Tamam tamam abi ben de orada.
Dur dur ben bunlara bir taktik bulacağım şimdi, dur. Hadi be. Abi çok zor ya.
Bak orada.
Ya
Tamam abi.
Güzel.
vallahi yandık ya.
Ümit abi son 4 kill.
Hadi Emrecan, hadi Emrecan.
Hadi tak.
Altına altın sizi kapıştıracağız hadi.
Bana bırak. Bana bırak abi, bana bırak.
Ya vallahi pusuyorlar, olmuyor böyle ya.
Kaç ulan, hızlı koşma tuşu yok mu bunun ya?
Hadi Emrecan indir onu indir.
Tamam
Güzel.
Hızlı koşma tuşu yok mu bunun?
Onlu öldürmeden, hiç ölmeden 10 kill aldık hadi.
Abi aynen beleşten adamlar şey alıyorlar sürekli.
Abi altına altın yapacağız burada. Soldan geliyor dikkat et Emrecan.
Hadi be.
Tamam. Ümit abi 2 kill bekle. Hayır.
O işte bu be. Aferin be.
Ya abi ya.
Lan Emrecan ya.
Abi var ya bir canı falan var. Kaç canım var?
34 işte bu be.
Emrecan seni izleyeceğim diye ben sen Furkan'la uğraşıyorsun sandım.
Helal olsun.
<laughs>
<laughs>
Helal olsun Furkancığım valla.
Harbiden helal olsun.
Allah helal olsun Furkan.
Koştum hemen.
Helal olsun.
Furkan yalnız var ya, şey Furkan diyorum, Emrecan bir sola koşuyor bir sağa koşuyor, tamam mı? Gelenler var mı? Ben sağdayım öldürüyor, sola gidiyorum gene öldürüyor ya, iyi güzel.
Abi vallahi Ümit abiyi korumaya çalıştım ben, ama Furkan ne ara geldi ya?
<laughs>
Vallahi ben Furkan'a ateş ettim ama ölmedi.
Alkışlar Furkan'a, alkışlar Furkan'a.
Ya.
Yaşasın bizim takım, çok yaşa. <laughs>
GTA'da intikamını alacağım var ya.
Yan GTA'da bakalım.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. 2 bölüm oynadık değil mi? Bu kadar mıydı?
Aynen abi tamamdır.
Tamam o zaman.
Zaman nasıl geçti belli olmuyor değil mi?
Vallahi aynen öyle ya, ben çok eğlendim. Ama yani biraz sıkıntılı Ümidi. <laughs> Biz abi keklik gibi geziyoruz ortada ya.
Ya abi bence eğlenceliydi. Ben memnunum yani.
Hayır ben çok eğlendim, ayrı konu da. Abi kafayı kaldırmaya gelmiyor, anladın mı? Tak diye iniyoruz yani aşağı. Yani Furkan da Emrecan da gayet iyiler, helal olsun size çocuklar.
Yok abi vallahi siz de abi iyisiniz yani, yeni başlamışsınız.
Aynı performansınızı GTA'da da görmek isteriz çocuğum.
<laughs> Yok abi.
GTA'da da <laughs> görmek isteriz.
Aynen.
Pekala. Ümidi teşekkür ediyorum. Emrecan teşekkür ediyorum. Furkan teşekkür ediyorum.
Ben
Gençler bu arkadaşlarımızın hepsinin kanalları açıklamada link olarak var. Mutlaka bir göz atın. Müthiş videolar çekiyorlar. Eminim hoşunuza gidecektir. Abone olmayı da unutmayın. Pekala. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün çocuğum. Gömçürün. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar söylemek istediğiniz bir şey var mıydı?
abi teşekkür ederiz abi.
Yok abi.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Sevgiler.
Pekala. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri. İşte bu. Sevgiyle kalın. Sen de sese gel, sese gel.
Johnston.
Oo!
It's a full ball collision.
<laughs> Alex Morgan.
Alex Morgan and Kamika Forbes. You could almost hear that from up here, Julie.
Oh, Alex ne yaptın Alex?
The long ball from Julie Johnston.
Alex en çok bilinen kadın futbolculardan bir tanesidir gençler. Çünkü çok güzel bir kadın bir kere.
And a full tilt.